Aleykümselam. Ekip sizce kaçabilir mi?
Aleykümselam.
Kaçabilir miyiz o çirkin kızdan?
Yani kaçma olasılığımız az. Ben bug'a girdim.
Mükemmel oyun ha. Heh, tamam güzel.
Heh.
Saklanmak için çöp kutusuna girdik ha.
Ay, abi kokuyor bırak çıkak mı?
Çirkin kız yakalayamazsın beni. Selam ben Emre. Bugün ekibiyle birlikte Roblox'a Dead Realm oyununu oynayacağız. Yani çirkin bir kızdan kaçacağız. Başlayalım. Aleykümselam. Ekip sizce kaçabilir mi?
Aleykümselam.
Kaçabilir miyiz o çirkin kızdan?
Yani kaçma olasılığımız az.
Araya verelim oyu.
Uzaylı bölgesine mi gireceğiz? <laughs>
Bizden birisi mi olacak yoksa o çirkin kız, göreceğiz. Ya da başkası mı? Başlıyor oyun. Evet. Heh, biz değilmişiz.
Ya canın olacaktım ya.
Hadi kaçarız bakalım. Burada da mı eşya bulmalı olay var?
Evet.
Burada bir şey yok.
Abi bir şey yok bur- burada.
Burada da bir şey yok. Aha, birisi yakalanmış. Kurtaralım. Bekle.
Su ödümü kopardın.
Lan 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 geliyor. Geliyor kaç. Bugi bugi geliyor.
Bugi bugi.
Tipe bak ya.
Kıl payı.
Bu eşyalar nerede acaba? Burada değil. Burayı boş ver. Diğer yere bakalım. Ya sanırım sürüye karşı oynayacağız. Tamam.
E, kaçacak yer yok.
Dur, Görkem yakalanmış. Nerede o? Gözükmüyor ki. Ha, aşağıda.
Emre abi o gibi bizi yakalamasın ama gidiyoruz.
Hadi biz gidesiye kadar öldü herhalde. Evet, öldü.
Yok abi ölmedi ölmedi. Çünkü çizik yok üstünde.
O zaman başkası mı burada?
Abi alacağını kalmış. Şurada galiba.
Lan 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 vurdu.
Aa!
Hadi be. Var ya.
Ya ben de yakalandım. Abi, abi ben dedim gitmeyelim diye.
Evet. Şimdi nereyi seçelim ya?
Abi Deli Hastanesi'ni seçelim. Hadi kim olacak? Aa Görkem. Görkem katil oldu.
Şimdi ekipten birinden kaçacağız.
Abi Görkem, Görkem'e dikkat et.
Aha, gizli yer gibi bir yer buldum. Ama kapısı varmış be buranın. Üst kat nerede ya?
Buraya nereden çıkacağız? Ha, ne bunlar alınmıyor.
Abi neredesin?
Dışarı çıkılmıyor ya. Gel buradayım gel.
Ben bug'a girdim.
Mükemmel oyun ha. Heh, tamam güzel.
Heh.
Sanırım şuraya karşı oynayacağız.
Görkem'e karşı biz.
Ha? Burada hayatta bulamaz bizi ha. Şu sona doğru geçelim.
Abi, abi o değil de niye buraya girdik ya?
Saklanıyoruz, yapacak bir şey yok.
Abi el fenerini kapattı, görme çalışıyor.
Saklanmak için çöp kutusuna girdik ha.
Ay, abi kokuyor buraya, çıkak mı?
Başka bir yere giden.
Çıkış kapıları açılmamış daha.
Sanırım süre bitince açılacak.
Bence süre bitmedi. Çünkü süre biterse hepimiz kaybediyoruz.
Siz neye bakıyorsunuz burada? Ne var burada? Ne bu? Lan lan lan!
Aa, Görkem vurdu bizi. Abi öleceğiz.
Bir eleman vardı şurada. Kurtar bizi lan. Öleceğiz. Şurada biri vardı. Nereye gitti o?
Kaçmış abi. E, abi biz öleceğiz.
Hadi lan çık da gel bir yerden neredeysen hadi kurtar. Aa, orada orada orada. Arkada. Gel lan.
Abi keşke o çöp kutusundan çıkmasaydık.
Harbi ha. Hadi gel hadi gel çabuk gel hadi ya.
Abi Görkem burada gelemez ki.
Öldük. Az kaldı tamam öldük.
İlk ben ölüyorum.
Heh. Hadi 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 çabuk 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 çabuk. Kaldır kaldır. Tamam. Koş koş. Hadi be. Kurtarayım.
Abi neredesin? Oh.
Çocuğu çocuğu kurtarayım. Kurtaramadık.
Ya gittik. Abi kazanmış. Abi Görkem kazanmadı, biz kazandık.
Tamam.
Okulu seçelim.
Bakalım bu sefer kim olacak? Aha ben oldum.
Hadi be. Bir ben ol olamadım.
Hı, çirkin kız oldum ha. Şimdi hepsini yakalayacağım.
Abi keşke Jenna ya da Fred olsaydı daha yak yakışırdı. Tövbe Görkem ödümü, Görkem ödümü patlattın ya.
Oyun başlıyor.
Bir ara.
Az kaldı. Ve başladı.
Aha, aha şuraya saklanalım bari. Lan kapanmıyor bura.
Aha, birisi direkt önüme çıktı. Gel bakayım buraya sen. Gel gel. Nereye kaçacaksın? Gel. Gel. Ya gelsene işte, uğraştırma. Bak bir vur.
Eyvah orada galiba.
Bir de buna vurayım.
Aşağıda
İki tane eleman gitti. Sen nasıl kurtarıyorsun bunu? Al sen de. Ah, üçü de hop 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 arkadan kurtarıyor. O da gitti. Dördü burada. Dört.
Emre abi ne yapıyorsun sen aşağıda öyle?
Dört tane eleman gitti. Biri oyundan çıktı. Üç kişi kaldı.
Ya gideceğim de gidemiyorum ya. E Görkem nerede?
Hop. Sen nasıl kurtarıyorsun? Gel bakayım buraya. Gel gel gel, kaçma. Bak ya kaçıyor ya.
Abi dikkat et de beni öldür. Aa da, da canlandırıyordum.
Onu da yakaladım.
Benim peşimden geliyor, benim peşimden geliyor.
Ya kaçma. Hadi tamam. Bunu da aldım. Nereye kaçacağım?
Oh, kıl payı, kıl payı kurtuldum.
Ve
Çık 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 ya. <laughs>
buna arkadaki elemanları yakalamış. Kurtarmışlar.
Ama vurdum ben.
Evet. Aha, üç kişi aynı yerde.
Görkem, Görkem çabuk çabuk. Ha, kaç Görkem.
Sadece bir kişiyi mi öldürdük ya? Lan lan kurtarma lan. Lan kurtar. Niye kurtarıyorsun?
<laughs> Görkem gitme oraya ya.
Hadi bekliyorum bakalım. Geleni indireceğim.
Görkem ne yapıyorsun orada ya? <laughs> Emre abi geliyor. Görkem kaç, Görkem kaç, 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 kaç.
Görkem'le gitti. Osman sadece sen kaldın herhalde. Gel bakayım.
Hayatta yakalayamazsın abi.
Hop. Aha, ileride bir kişi daha varmış. Onu da yakaladım. Hadi. Heh, tamam.
Keşke nefes olaydım.
Lan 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 lan. Arkadaki elemanlar. Biri kaçtı oradan. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya Görkem. Görkem gel buraya. Tamamdır. Bunu da yakaladım. Ve kazandım.
Görkem gitti ya. <laughs>
Ve
Aa, Poppy Playtime fabrikasına gideceğim. Şimdi katil kim olacak? Hadi ben olayım. Hadi ben olayım.
Ya tüh. Oyun benim olmamı istemiyor ya.
Dead Realm oyunun içinde Huggy Wuggy'ye girdik ya. Huggy Wuggy neredesin? Kovala gene bizi.
Aa, elektrik odası.
Hmm, robot gibi durursun burada aslında ha.
Abi sen ne?
Da anlarlar.
Abi o, oyuncak taklidi yapalım bari.
Bekleyelim biraz bakalım anlayacak.
Birisi geliyor.
Ya gidin diğerler sizin yüzünüzden biz yakalanacağız.
Görkem çabuk şuraya gir.
Sen de yana geç Görkem.
Hareket etmeyin.
Ya gidin diğer elemanlar.
Onlar yüzünden biz öleceğiz ya.
Nasıl gözüktük ya? İyi kaçalım hadi.
Aa, nasıl gözüktük ki? Şuraya... Aa! Ya.
Nerede bu katil ya?
Abi kendini belli etme. Ha evet, özel güç. Aa yine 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 gördü bizi. Kaçalım, kaçın kaçın.
Nereye gidebilirim? Yukarıya çıkabilir miyiz şuraya? Dur bakayım. Bak.
Abi gel şuradan gidelim. Aa olmuyor.
Bir eleman çıkmış oraya, dur. Nereden çıktı ki?
Aa,
Lan katil orada. Lan geliyor.
kaç abi, kaç kaç kaç.
Hadi be, buralar açılmıyor mu? Bu da kapalı.
Süre daha bitmediği için açılmadı.
Hı, bir tane daha tünel gibi yer bulduk.
Abi, abi ben buraya gelmiştim senden önce. Değil mi?
Tamam. Görkem Görkem kaybettik herhalde Görkem.
Aa, yine, yine, kaç, yine bizi görecek, kaçın. Abi gel.
Katil gene kaybetti bizi ha.
Abi bu arada az bir şey kaldı. Şu beyaz şey bitince kaçacağız galiba.
Gel. Öyle bir şey herhalde. Bakalım. Son anda ölmezsek iyi. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Kazandık.
Kazandık.
Son ele oynuyoruz. Hah. Kapının üstünde durabiliriz bak. Çıkabilirsem. Çıkılmıyor oraya, gel. Gidelim. Çirkin kız, yakalayamazsın beni. Bak ne yapıyor orada bak. E bak geliyor.
Yakalandın mı? Dur geldim. Ya. Bak ya. Başında bekliyor o kişinin. Tamam, yakalanmamış. Koş koş koş. Yukarı mı çıktın? Geliyorum ben de, bekle. O katil şey burada. Çirkin kız. Lan benim peşimde. Hayır. Yakalayamazsın beni. Kaç kaç. Eyvah ya. Hadi kurtar. Hadi hadi hadi. Hayır. Hayır. Hayır, yardım et. Çabuk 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 çabuk. Son anda ya. Son anda öldük ya. Hadi kurtar bizi. Hadi çabuk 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 çabuk.
Ya bu da başımıza bekliyor. Böyle oyun mu olur ya? Hah, kurtulduk. Ve kazandık. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.